Hocam yüzüm sarkmaya başladı, şöyle bir kalksın istiyorum. Bunu birçok hastamızdan duyuyoruz. Eminim siz de aynanın karşısına geçip yüzünüzü şöyle kaldırıyorsunuzdur ve böyle kalktığında daha iyi göründüğünüzü fark ediyorsunuzdur. Yüzümüzü böyle yukarıya doğru taşıyacak en etkili iki yöntemden bahsedeceğim şimdi size. Bunlardan ilki Fokus Ultrason HIFU LIFU teknolojisi. Fokus Ultrason S M A S tabakasına, yani cerrahların ameliyat esnasında yüzü germek için kullandıkları tabaka olan S M A S tabakasına ultrason enerjisi göndererek yüzde sıkılaşma ve lifting sağlayan teknoloji. Birinci önerim bu, en etkili yöntemlerden ilki. İkincisi de kalsiyum aşısı, yani kalsiyum hidroksiapatit, ciltte kolajeni üreten hücreler olan fibroblastları güçlü bir şekilde uyararak kolajen üretimini tetikler. Ciltte bir sıkılaşma, toparlanma, çene hattında keskinleşme, boyun cildinde gerilme, ciltte sıkılaşma ve lifting sağlayacaktır. Özellikle bu iki tedavinin yılda tek seans uygulanması yeterli olacaktır. Hele de kombine şekilde uygulanırsa maksimum etkiyi alabileceğinizi söyleyebilirim.